Merhabalar, merhabalar, iyi akşamlar herkese. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sanırım çoğunuz akşam yemeğini bitirdiniz. Çalışanlar iş yerinden eve geldi. Hadi bakalım, güzel şeyler olacak. Merhaba, hoş geldiniz. Secret Obsession. Umarım iyisinizdir. Geceniz iyi geçer. Arkadaşlar günümüz nasıl geçti acaba? Herkes iyi mi? Keyifli miyiz? İşe gitmek zorunda olanlar gitti, eve döndük, rahatladık. Belki biraz dinlenelim. Evde olanlar lütfen dikkat edin. Haberleri dinlerken dikkat edin. Çok fazla şey var dışarıda. Üzmeyin kendinizi. Ve haberleri çok fazla takılmamaya çalışın. Gerçekler gerçek tabii ki de. Ama lütfen kendinizi haberlerde sadece tutmayın. Çünkü umut lazım hayatımızda hepimizin. Korku her yerde var zaten. Sağ olun, biz de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Tekrar arkadaşlar, benim adım Ahmet Sarioglu. Ben Avrasya Pentekost Kilisesi'nin hizmetkarlarından biriyim. Ve aynı zamanda kendim Kutsal Kitap öğrencisiyim. Ve aynı öğrencilikle birlikte öğretmenliğini de yapıyorum. Hoş geldin Elham Hanım. Merhabalar. Nasılsınız? Birkaç dakika daha arkadaşları bekleyeceğim. Daha sonra biliyorsunuz ki korku ile savaşmakla ilgili bir seri yapıyordum. Ve bunun sonunu geçen Facebook'a koyduk ama Facebook kaydetmedi. O yüzden Instagram'a şimdi tekrar yapmamız lazım. Bunu paylaşacaktım sizinle. Ve biliyorsunuz ki işte neler hakkında konuşmuştuk, bir üstünden geçelim. Bakalım. İlk başta deneyin ve sınayın konusu vardı. Ondan sonra düşüncelerimizi kontrol etmemiz, düşüncelerimizi neye göre denememiz, sınamamız gerektiğinde bu konuda neye bakmıştık? Filipililer 4:8'deki ayete bakmıştık. Ondan sonra bunların içine, detayına girmiştik biraz. Hoş geldiniz Kılıç arkadaş. Daha sonra bir sonraki dersimizde yukarı bakmaktan, yukarı odaklanmaktan bahsetmiştik. Yani odağımız daha çok Tanrı'da mı yoksa dünyada olan şeylerde mi diye düşünmüştük. Aylin'in Cinileri, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar isimlerinizi bilmiyorum. Burada yazanlara göre hoş geldiniz diyorum. Lütfen alınmayın. Yanlış bir şey söylersem kusura bakmayın. Neyse. Yukarı bak. Odağımız Tanrı'da olsun. Bu dünyada olmasın diye konuşmuştuk. Ve bunun için birkaç ayet vermiştik. Daha sonra da önce teslim ol konusuna gelmiştik.
Yani nasıl Tanrı'ya teslim olmamız lazım korku ile savaşırken. Şimdi gelelim bir sonraki konumuz. Başlamadan önce bir dua edelim. Dua edelim ki Rabbin esenliği hepimizin üzerine olsun ve Rabbin iradesine göre olsun. Tanrım sana şükürler olsun. İsa Mesih'in adıyla şu anda geliyoruz sana. Lütfen bugün bizi dinleyen arkadaşlarımızın hepsini koru bereketle. Dinlemeyenleri de bereketle elbette ki. Ve nasıl istersen ya Rab senin iradene göre olsun diye geliyoruz. Biz burada bir şey öğretmeye çalışıyoruz ama bu da senin iradene uygun olursa kabul et ne olur ya Rab. Uygun olmayan bir şey bize söyletme. Bizim irademiz değil senin iraden olsun. Bizim aracılığımızla sen konuş diye kendimizi sana hizmette veriyoruz. İsa Mesih'in adıyla şükrediyoruz. Amin. Merhabalar Ali Necati. Hoş geldin. Evet, korku ile savaş. Şimdi konumuz ilan etmekte. İlan etmek, beyan etmek, bir sürü farklı şey kullanabilirsiniz burada. Rahatsız edici zamanlar bize doğru gelmeden önce, yani problemler bize doğru gelmeden önce bizim bu durumda yapılması gereken şeylere hazır olmamız lazım. Ve bunu yapmak akıllıca bir şeydir. Ama tabii her zaman böyle bir imkanımız yok ama bu lazım. Yani başımıza problemler gelmeden önce, önümüze bir duvar çıkmadan önce hazır olmamız akıllıca bir şeydir. Bir sonraki adımı görmesek bile, ki böyle zamanlar çok olacak bir sonraki adımı görmediğimiz. Görmesek bile Tanrı'ya tam, bütünüyle güvenebiliriz ve güvenmeliyiz. Korkuya karşı gelmenin en iyi yolu Tanrı'nın sözünü kullanmaktır. Tanrı'nın sözünden neden kastettiğimizi umarım biliyorsunuzdur. Kutsal kitaptan bahsediyoruz. Tanrı'nın sözü. Öyleyse aşağıdaki ayetleri, şimdi söyleyeceğim ayetleri alalım ve bu ayetleri ilan edelim, bildirime çevirelim. Nasıl yapacağımızı da anlatacağım size ayetlerle ilgili biraz. Tabii bunlar öneriler. Siz kendinize göre de bunu yapabilirsiniz elbette. Ama nerede, bir saniye, özür dilerim, notlarım biraz kaydı. Okey. İlk ayetimiz Romalılar 12:2'den gelecek. Diyor ki bu dünyanın davranışlarına ve geleneklerine uymayın. Bakın size söylüyor, bana söylüyor. Bu dünyanın düşüncelerine, geleneklerine uymayın. Biz eğer kendimize Hristiyan diyorsak zaten bu dünyaya uygun değiliz, bunu biliyoruz. İsa Mesih geldiğinde de zaten onu kabul etmemişlerdi. Sonra diyor ki bizim bu durumda yapılması gereken harekete hazır olmamız pardon özür dilerim. Romalılardaydı, kusura bakmayın arkadaşlar. Okey, bu dünyanın davranışlarına ve geleneklerine uymayın. Bunun yerine, uymayacaksam ne yapacağım? Tanrı'nın iyi, beğenilir ve yetkin isteğinin ne olduğunu ayırt edebilmek için düşüncenizin yenilenmesiyle değişin.
Tanrı'nın iyi, beğenilir ve yetkin isteğinin ne olduğunu anlamak için değişmem lazım. O zaman şöyle bir dua yapabiliriz bunun hakkında. Tanrım, bu dünyanın gidişine uymamam için, geleneklerine uymamam için bana yardım et. Kutsal ruhunun zihnimi yenilemesiyle değişmeme yardım et. O zaman ki senin iyi, beğenilir ve yetkin isteğini bileceğim. Bu kadar basit. Romalılar 12:2 idi bu. Bir sonraki Filipililer 4:8 ki bunu ilk günde söylemiştim size. Diyor ki sonuç olarak bakın korkuyla savaştan bahsediyoruz. Korku bir düşünce. İzin verdiğimiz zihnimize giren bir düşünce. Kutsal Kitap diyor ki sonuç olarak gerçek ve doğru, dürüst ve saygıdeğer, adil, masum, pak, saf, sevimli, güzel, hayranlık uyandıran, erdemli, övülmeye ve takdire değer. Ne varsa bunlara uyan, onları düşün. O zaman dua şöyle olabilir. Tanrım, ancak senin yardımın sayesinde gerçek ve doğru, dürüst ve saygıdeğer, adil ve masum, pak ve saf, sevimli ve güzel, hayranlık uyandıran, erdemli ve övülmeye takdire değer şeyler düşünebilirim. Lütfen bana yardım et. Çünkü benim düşüncem kötü şeyleri hemen kapabiliyor. Lütfen bana yardım et. Bir sonra kullanabileceğimiz Tanrı'nın sözü, unutmayın, korkuyla savaşıyoruz. 2. Korintliler 10:5. Safsataları ve tartışmaları, Tanrı bilgisine karşı diklenen her engelleri yıkıyoruz ve her düşünceyi tutsak edip Mesih'e bağımlı kılıyoruz. Tanrım, senin gücün ve yetkinle Tanrı bilgisine karşı dikilen her şeyi yıkıp yok ediyorum. Ve her düşünceyi Mesih'e bağımlı kılmak için tutsak ediyorum diye dua edebilirsiniz. Koloseliler 3:2. Yeryüzündeki değil, gökyüzündeki değerleri düşünün. Bakın. Yeryüzündeki değil, gökteki değerleri düşünün. Tanrım, ben zihnim ve düşüncelerimi yeryüzündekilerde değil, gökteki şeylerde tutmak istiyorum. Bana yardım et. Evet, yeryüzündeki şeylere ihtiyaçlarımız var. Umursamayın demiyoruz. Ama önemli olan gökyüzündekiler. 2. Timoteus 1:7. Çünkü Tanrı bize korkaklık ruhu değil. Arkadaşlar, korkaklık ruhunu Tanrı vermedi. Onun yerine güç, sevgi ve öz denetimin ruhunu vermiştir. Ne güzel. Başka bir tercüme şöyle diyor. Tanrı bize çekingenlik, korkaklık ya da korku ruhu vermedi. O bize güç, sevgi, sağlam yargı ve kişisel disiplin ruhunu verdi.
Korku Tanrı'dan değil arkadaşlar, izin vermeyin. Tanrım, sen bana çekingenlik, korkaklık ya da korku ruhu vermedin. Ama güç, sevgi, sağlam yargı ve kişisel disiplin ruhunu verdin. Bunu görmeme yardım et. Bu konuda büyümeme bana yardım et. Bir sonraki söz kullanabileceğimiz. Bütün kaygılarınızı ona yükleyin, ona verin. Çünkü o sizi kayırır. Tanrım, sen beni kayırdığın için bütün kaygılarımı sana veriyorum. Bunu söylemesi yapmasından daha kolay biliyorum. Ama yapabilirsiniz. Gerçekten yani gerekirse kaygılarınızı bir kutuya koy, yazın tek tek. Ondan sonra kutuyu teslim edin Tanrı'ya. Ya da bir arkadaşınıza verin, sizden uzak dursun ve o kutuyu Tanrı'ya teslim ettiğinizi bilin. Ve o kutuya bakmayın. O kaygıları unutun. 100 tane mi var? 5 tanesini yazın istiyorsanız ama bir yerden başlayın. Diğer 95'i zaten sizi meşgul eder. Bunları sadece bir kez olsun diye söylemeyin ama. Gün boyunca bunları söylemeniz lazım. Korku varsa gün boyunca. Korku çünkü sizi tuttuğu zaman kolay kolay gevşetmek istemez. Bu yüzden özgürlüğümüz için savaşmalıyız. Bu bildirimleri, bu beyanları dua etmek istemeseniz bile. Çünkü bazen öyle düşüneceksiniz. Yine de dua edin. Bir kez daha ettikten sonra hiçbir şey hissetmeyebilirsiniz. Bir kez dua ettikten sonra. Ne olacak? Tekrar dua edin. Ve tekrar ve tekrar. Biz sadece öyle hissettiğimizde, yani keyfimize göre dua etmiyoruz. Etmemeliyiz. Düzenli dua etmeliyiz. İyi günde dua etmeliyiz, kötü günde dua etmeliyiz. Bazen onun halini hatırını sormalıyız. Çünkü dua etmek bizim için Tanrı ile sohbet etmek demek. Sadece oturup isteklerimizi vermek değil. O yüzden bunu her zaman yapmamız lazım.
Patronun cebinden tek kuruş çıkmayacak.
Bu duaları yazmayı düşünün. Bu ayetleri yazın. Bunlar sizin silahlarınız olsun. Ve bu ayetlerle korkuyla yüzleşin. Bilin ki Rabbimiz İsa Mesih siz aradığınız sürece sizi bütün bu korkulardan onu aradığınız sürece çıkartacaktır. Evet, kolay gelmeyebilir ama söz veriyorum, yaptıkça, yaptıkça kolaylaşacak. Bundan eminim. Ve kendi tecrübemden söylüyorum. Kesinlikle böyledir. Arkadaşlar, bizlerle birlikte olduğunuz için çok minnettarım. Tekrar Avrasya Pentekost Kilisesi olarak size çok teşekkür ediyorum. Ve bir sonraki canlı yayınımızda görüşmek üzere diyorum. İyi akşamlar. Hepinize esenle kalın.